Selam.
Begüm selam, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir türlü görüşemedik bu hafta.
Evet, maalesef. <laughs>
Nasıl geçti haftan genel olarak?
Güzel bir haftaydı. Çünkü geometrideki <laughs> yaptığımız olay benim bütün haftamı gerçekten arşa çıkardı.
Evet.
Gerçekten çok iyiydi. O yüzden güzel bir haftaydı. Yani geometri dışında da verimliydi. Hem o motivasyonsuzluğum gitmiş oldu. Zaten arada olan bir şey yani her zaman olacak diye bir şey yok. Ama geometrinin iyi etkilemiş olması da tabii ki artı bir şeydi yani.
Ha?
O yüzden güzel bir haftaydı. <laughs>
Süper. O zaman geometriye aynı çalışmayla devam ediyoruz. Onda hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Tamamdır. Haftanın 3 günü geometri. Onun dışında sanırım şu an şehir dışında mısın hala?
Aynen.
Tamamdır. Tatil için mi?
Yok, aslında normal şehir dışına çıktık.
Evet.
Memlekete <laughs> geldik yani.
Evet. Tamam, anladım. Süper. Peki aynı çalışma düzeni sağlayabiliyor musun? Yoksa hani daha hafif bir program yapmamız gerekiyor mu?
Zaten çarşamba günü büyük ihtimalle döneceğiz buradan. O yüzden yani çok az kaldı.
Hı hı.
Ve ayrıyeten de gidip kafede ders çalışabilme imkanım da oluyor. Bugün de aynı şekilde yaptım çünkü.
Tamam, süper.
O yüzden iyi yani bir sıkıntımız yok. Normal planımızı uygulayabiliriz.
Tamam, süper. O zaman ekran paylaşayım. Yine onun üstünden konuşalım detaylı bir program için.
Tamam. Heh, tamam.
Tamam. Şimdi geçen hafta bu arada gayet iyi çalışmışsın. Yani birçok şeyi yapmışsın zaten.
Evet.
Sadece Perşembe günü bir denememiz eksik. Çarşamba mat bir çalışamamışız. Cumartesi günü de görüşme günümüz olduğu için mi?
O gün şehir dışına çıkıyor olmamız ve bütün gün yolda geçmesi ve beklenmeyen bir şekilde uzaması yüzünden ayrıca yol yorgunluğu yüzünden o gün direkt günü yaptım yani.
Evet. Hı hı.
Onun haricinde hep bütün günler güzel çalıştığıma inanıyorum ama. <laughs>
Tamam, süper. O zaman o gün kimyamız varmış. Kimyasal türler arası etkileşimleri sanırım devam ediyoruz o zaman.
Aynen.
Bitmemiştir diye tahmin ediyorum. Tamam.
Evet.
Onun dışında TYT sosyal denemesini zaten haftalık rutinin herhangi bir gününe ekleriz. Matematikte nereye kadar gelebildin?
Matematikte mat 1 için konuşuyoruz değil mi? Bu arada ekranı paylaşmadın.
Evet.
Ben de ekran gözükmüyor.
Aa, öyle mi? Tamam.
Şu an onu fark ettim. <laughs>
Tekrar deneyeyim.
Heh, tamam.
Şu an geldi sanırım. Evet.
Aynen şu an geldi.
Tamamdır. Paragraflara aynı şekilde giriyorum.
Hı hı.
Onlarda bir değişiklik yok.
Matematikte köklü sayıların sonuna kadar geldim. Bu hafta artık çarpanlara ayırma, oran orantı ve problemlere başlangıç olarak düşünüyorum. Artık o kısma girmiş bulunmaktayız.
Evet.
<laughs>
Tamamdır. Burada köklü sayılara kadar hallettik. Bu hafta muhtemelen çarpanları ayırmayı hallederiz.
Aynen.
Oran orantıya da geçiş yaparız. Ama oran orantı belki bir tık daha fazla zamanımızı alabilir. İşte soru kısmı daha fazla olacaktır. Daha fazla soru çeşidi var.
Evet.
Hem de problemlerde falan sıkça kullanacağız. Daha sonra AYT'de sıkça kullanacağız. O yüzden orada birazcık oyalanmamız gerekebilir.
Evet. Maalesef.
O zaman mat birleri aynı şekilde yazıyorum. Zaten her gün bakıyoruz. Bu arada bugün internetimde bir sıkıntı var. Eğer kesilirse hemen kendi internetime bağlanırım. Orada bir kopma yaşanabilir. Öyle bir şey olursa.
Tamam, okey. Sıkıntı yok.
Tamamdır. Şimdi dil bilgilerimizi aynı şekilde yazalım. Nereye kadar gelebildik, ne yapabildik?
Evet. Dil bilgisinde sözcükte yapıya başladık bu hafta ve gerçekten kötü bir şey konu diyeyim. <laughs> Zaten dil bilgisini çok sevmeyen bir insan olarak kötü bir konu azıcık yani.
Evet.
Ama onu güzel bir şekilde çalışmış oldum. Testlerini de çözdüm ama yine de kendimde çok fazla yeterli görmüyorum aslında şu anda.
Hı hı.
O yüzden bu hafta da sözcükte yapının testleriyle devam edebilirim diye düşündüm.
Hı hı. Tamam. Sözcükte yapıda istediğimiz kadar oyalanabiliriz. Çünkü daha sonra bize edebiyatta da çok lazım olacak şiir bilgisi kısmında. Böyle ek kök ayırmamız gerekecek. Tam kafiye, yarım kafiye, bu redif mi yoksa kafiye mi bunları konuşmamız gerekecek. O yüzden sözcükte yapıda oyalanabiliriz. Yani istediğimiz kadar kalabiliriz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Dil bilgisini bir güne daha koyuyorduk normalde. Yine bir güne koyalım.
Aynen.
Sözcükte yapıdan da devam edelim.
Bir de bu hafta galiba biz AYT matematiğe başlayacaktık. Yani 11. sınıf matematiğini test etmeye başlayacaktık.
Evet. Evet. Onları da ekleyelim birazdan. Tamamdır. Şimdi normal programımızı oluşturalım. Onun üstüne de matike ekleyelim bence.
Hı?
Hani bir tık yoğunlaştırmış olacağız ama olsun.
Tamam.
Yani bir yerde yoğunlaştırmamız gerekecekti zaten.
Evet.
Bir de şey düşündüm. Çarşamba günü döneceğiniz için Perşembe veya Cuma'dan başlatalım matikiyi koymayı.
Evet, bence de. Buna katılıyorum.
Tamamdır. Tamamdır. Böyle kendi odanda olursan, kendi masanda çalışırsan sanki daha iyi bir başlangıç olur.
Bence de.
Kimyaları yazalım. Kimyada bu arada kimyasal türler arası etkileşimlerde nereye kadar gelebildin?
Ya bayağı kimyasal türler arası etkileşimlerle alakalı videoları genel olarak izledim aslında. Hatta bugün de atomla alakalı videoları tekrar izledim.
Hı hı.
Çünkü ben ilk başta normal not alarak çalışmıştım. Böyle bir PDF bulmuştum ve onun üzerine dedim zaten ilk baştaki konular kolay. Hallederim işte okurum geçerim falan olmuştu.
Hı hı.
Ama sonra fark ettim ki ya sen eşit ağırlıkçısın. Hani olmuyor. Sen okuyarak olmuyor. Sana birinin anlatması gerekiyor. O yüzden bugün atom ve periyodik sistemle alakalı kısımları hızlıca benim hocamdan tekrardan izledim.
Tamam.
Kimyasal türler ve arası etkileşimleri de biraz oradan tekrardan bakacağım. Bu haftada güzel bir şekilde testini çözüp kimyasal türler arası etkileşimleri halledebilirim diye düşündüm güzelce.
Tamam.
Tamamdır. O zaman bu hafta artık halletmiş oluruz herhalde büyük ihtimalle.
Aynen.
Çünkü zaten bir temelimiz oluştu artık, okuduk, izledik. Hani bu hafta artık noktalamayı yapıyoruz gibi olacak.
Evet.
Tamamdır. Onun dışında dil bilgisinde sözcükte yapı ve eklere sadece bakabiliriz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama eğer sen diyorsan ki hani onu bitiririm, bir tık da sıkıcı olur 3 gün ona bakmak, yeni bir konu daha koyabiliriz. Birazcık senin eksik hissetmene göre, ne kadar eksik hissettiğine göre.
Bence olabilir. Çünkü yani sözcükte yapı da bir süre sonra artık <laughs> sıkar.
Evet. Tamamdır. O zaman bu hafta isim soylu sözcüklere bir başlarız. Bir giriş yaparız.
Sonraki konu daha da kötü. Bence hiç başlamayın.
Evet. <laughs> Evet, bu benim de hiç sevmediğim bir konuydu bu arada. Özellikle tamlamaları hiç sevmiyordum. İşte belirtili, belirtisiz, takısız, işte zincirleme hiç sevmediğim bir konuydu gerçekten.
Evet,
Yani zor olduğundan da değil bu arada. Sadece bana çok şey gelmiyordu böyle. Eğlenceli, hani böyle tık tık giden bir şey gibi gelmiyordu.
evet,
Mesela yazım kuralları bile daha eğlenceliydi bence. Biraz zorlayıcı, ya zor da bir konu değil aslında. Hani konusuna baktığın zaman hani bir yerde anlıyorsun mutlaka. Ne, çok fazla detay yok, bir şey yok.
evet.
Hani belirtili isim tamlamasının belli bir mantığı var mesela ve hep aynı işte takıları var. İşte bunlar varsa belirtili, yoksa belirtisiz. Hani aslında kolay ama çok tekrar ettiği için, soruları da çok tekrar ettiği için, sürekli aynı kelimelerin tekrarını gördüğün için insanı çok çabuk sıkabilen bir ders. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu hafta bence sadece isme bakalım. İsim ve tamlamalara bakalım yani daha doğrusu. Muhtemelen haftaya da zaten devam ederiz. Haftaya bunun bir isyanını da bir tur böyle geçebiliriz. Ya bu konu neymiş diye. Birazcık zamanımızı alabilir. Biz sadece hani şimdilik başlasak yeterli olur bence. İşte sözcükle yapıdan sıkıldığın anda ona geç.
Tamam, okey.
Tamamdır. Geometriyi ben yine yazmıyorum. Sen sonradan yaz diye bırakıyorum. Nereye kadar gelebildik tam olarak?
İyi bir şekilde eski konularımı da hallettim. Daha sonrasında dik üçgeni de çalıştım.
Aha.
Şu anda galiba dik üçgenden sonra ikizkenar üçgen var. Oradayım. Şu anda böyle ilerlediğim kısma kadar mutlu, kendimi huzurlu, kendimi güven hissettiğim için benim için hiçbir sıkıntı yok. Şu anda ikizkenar üçgendeyim.
Tamamdır. Bence ikizkenar üçgeni de seversin. Çünkü böyle genelde yine aynı tip sorular geliyor. Böyle birkaç tane kuralı bildiğin zaman hani geliyor, oradan yapabiliyorsun. Hem de şey bulmak beni mutlu ediyordu ikizkenar üçgen sorularında. İki eşkenarı bulup da aa burası alfa ise burası da alfa demek beni çok mutlu <laughs> ediyordu. Muhtemelen sen de onu yaşayacaksın. Böyle benzer soruları arka arkaya gördükçe hoşuna gider. Eşkenar üçgen de zaten ikizkenar üçgenin bir tık daha iyisi. Çünkü orada yine aynı şekilde hani bu sefer alfa demiyorsun, 60-60 yazabiliyorsun. O insanı birazcık daha rahatlatıyor. O yüzden ikizkenar ve eşkenarda çok zorlanacağını düşünmüyorum. Belki eşlik benzerlik bizi birazcık zorlayabilir, böyle oyalayabilir. Ama oraya gelene kadar bence rahatız. Aynı şekilde devam edebiliriz.
Tamam, bakalım.
Tamamdır. Yine denemelerimizi de koyalım.
Bu haftaki denemeler nasıldı bu arada?
Daha güzeldi. Yani çünkü işte atıyorum TYT sosyal denemesi çözüyorum. İşte onun analizini yaptığım zaman başka bir denemede sorusu çıktığı zaman diyorum ki aa biliyorum.
Hı
Bilip yapmak böyle bir şey falan. Hani bunu hissetmek iyi bir şey. Türkçe denemesi için de öyle. Ya da yorumlamayı gerçekten öğrendim.
hı.
Çünkü yani Türkçe denemeleri haricinde mesela paragraf çözdüğüm için her gün işte felsefik metinler çıktığında ya da herhangi böyle işte ben şeyleri çok karıştırıyordum mesela işte düşünceyi bozan cümle hangisidir?
Evet.
Hangi numaralı cümledir sorularında.
Hmm.
Yani bence hiçbiri düşünceyi bozmuyor. Gayet adam normal yazmış gibime geliyordu. Ama bir süre sonra hani anlıyorsun ve öğreniyorsun.
Evet.
O yüzden daha böyle iyiye gidiyor diyeyim. Daha mutluyum, daha motiveyim artık. <laughs>
Ya çalışırken genelde şey oluyor. Hiç başlamadığımız dersler bize en zoruymuş gibi geliyor. İşte konu hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bilmediğimiz için o ders en zoruymuş gibi geliyor. Mesela geometri için de öyleydi. Hani en kötüsü oymuş gibi. Çünkü hakkında bilgimiz yoktu, çalışmamıştık. Ama çalıştıktan sonra yapabildiğini görmek insana o dersi böyle daha kolay hissettiriyor. Çünkü hani başladık artık ve geometri korktuğumuz kadar büyük, kötü bir şey olmadığını fark ettik. Konu ilerleyebiliyormuş. Hani mesela 5 konu varsa biz onun ikisini hallediyormuşuz, yapabiliyormuşuz, anlayabiliyormuşuz.
Doğru.
Bu hissin oluşması gerçekten güzel bir şey ve çalışmanın işte verimliliğini de bence çok artıran bir şey. Çünkü yapabiliyorum hissi motivasyonunu da artırıyor, özgüvenini de artırıyor senin. Ve mesela 4 saat çalışıyorsan bunu 5-6'ya çıkarmanda da yardımcı oluyor. Çünkü çalışmanın karşılığını aldığını fark ediyorsun. Diyorsun ki 4 saat çalışmayla bunu yapabiliyorsam 5'le ne yapabilirim acaba diye. Bu sefer daha motive çalışmaya başlıyorsun. O yüzden çalışmanın karşılığını aldığını görmek aslında böyle çalışmanın devamlılığını da getiren şey. Aynı şekilde devam edebiliriz. Geometri için çok sevindim bu arada. Bana böyle fotoğraf attığında böyle emojilerle falan yazdım. Ben dedim tamam oldu artık. Bir şeyleri başardık. Geometriye başladık sonunda. Çok sevindim. Böyle devam ederiz diye düşünüyorum.
İnşallah. Gerçekten katılıyorum bu arada çünkü yani iyi geldi.
Hı.
Hani gerçekten iyi geldi.
Şimdi matikilere geçiyorum. Matikileri bir konuşalım. Ne yapacağız? Nereden gideceğiz? Birazcık detaylı bir şekilde yazalım. Yine Matiki'yi de bu arada her gün yazıyorum. Perşembeden de başlayabiliriz, Cuma'dan da başlayabiliriz. Perşembe günü hani yine bir yerleşme olur diyorsan, hani tam odaklanamam diyorsan.
Yok, yok, Perşembeden başlayabiliriz.
Tamamdır. Perşembeden başlayalım. Şimdi bir konulara bakalım. Yine bir kamptan ilerleyeceksindir büyük ihtimalle.
Yani öyle düşündüm bence.
Tamam, mantıklı bence. O zaman bu hafta mesela bazı kamplar bu arada fonksiyonlardan başlıyor. Bazıları ikinci dereceden başlıyor.
Hı.
Bazıları polinomdan da başlayan var bu arada. Hani kamplar genelde farklı şeylerden başlıyor. Eğer fonksiyondan başlayan bir kampa katılacaksak ben şey yapmanı öneririm ve güzel olur. TYT, AYT birlikte fonksiyonlar olan bir fasikül çözmek daha iyi oluyor bence. Hem böyle TYT kısmını halletmiş oluyoruz hem AYT kısmını halletmiş oluyoruz. İkisini birbirine bağlamış oluyoruz. Kafamızda fonksiyonlar daha iyi oturuyor. Öyle bir şey yapabiliriz. O yüzden birazcık hangi kamptan gideceğine de bağlı. Hiç karar verdin mi, baktın mı?
Hiç bakmadım da karar vermedim de. Ama benim aklımda olan şey hep şeydi.
Hı hı.
Böyle işte soru bankasına ilerleyeceğimi düşünüyordum. 11. sınıf soru bankasına.
Hı hı.
Hep en baştan trigonometriden başlarım diye düşünüyordum. AYT kampları öyle başlamıyor mu?
AYT kampları biraz şey ya hani hocaların anlatma şekline göre çok değişiyor.
Hı.
Çünkü o konuda birazcık şeyler de var, tartışmalar da var. İşte önce fonksiyon bilmek gerekiyor çünkü her şeyde fonksiyon var diyenler var. İşte ikinci dereceden denklem bilmeden fonksiyon yapılmaz diyen var ki bu da birazcık haklı. Şöyle yapabiliriz ya. İkinci derece denklemlere bu hafta bir bakalım.
Tamam.
Sen de şuna karar vermiş olursun birazcık. Hangi kamptan devam edeceğine işte bir dinlemiş olursun. Daha sonra da mesela ikinci dereceden denklemler senin başladığın kampta üçüncü konuysa ikinci dereceden denklemleri hallettikten sonra tekrar hangisi birinci konuysa ona bakarız. Yani biz kafadan bir konuyu halledelim.
Tamam.
Ondan sonra başladığımız kampa göre şekillendiririz tekrar programı.
Tamam. Okey.
Tamamdır. O zaman biz bu hafta, bu arada ben Mert Hoca'dan çalışmıştım Mat 2'ye. Genelde Mat 2 konularını hep ondan bakmıştım. Böyle detaylı anlatıyor çünkü bir de kolaydan zora doğru gidiyor soruları genelde.
Evet.
Oradan ilerleyebilirsin ama hani anlatımını tercih etmiyorsan daha hoşuna giden böyle biri varsa oradan da gidebilirsin tabii ki.
YouTube'da da matematik olarak dinlediğim iki hoca oluyor genelde. İşte bu sene bir Eyüp Bey'e başladım. Ondan önce de rehber matematik dinliyordum ama o da çok kolay anlatıyor gibi geliyordu.
Aha, hı hı,
O da o yüzden biraz sıkmıştı. Ondan sonra onun haricinde 11.
hı.
sınıfın son zamanlarında Mert Hoca'yı dinlemeye başlamıştım. O yüzden Mat 2 için de Mert Hoca'ya bakabilirim.
Evet,
Çünkü onun için de Eyüp Bey dinlersem artık biraz da Eyüp Bey'den <laughs> sıkılacağım.
evet.
Biraz farklı hocalara ihtiyacım var gibi hissediyorum.
Evet. Mert Hoca da bir tık yavaş anlatıyor sadece. Ben bir buçukta falan izliyordum işte. Ha, böyle iki de çok hızlı geliyordu ama bir buçuk böyle tam ayarında oluyormuş gibi geliyordu.
Evet.
Bir tık hızlandırıyordum onu da. Ama güzel anlatıyor bence yani ve şey detaylı her şeyi anlıyorsun tam olarak. Aklında hiçbir soru işareti kalmıyor. O yüzden iyi anlattığını düşünüyorum. O zaman bu hafta ikinci dereceden denklemlere bakıyoruz.
Tamam.
Bu arada şeyi bilmiyorum. 2024 kampı başladı mı bilmiyorum ama 2023'teki kampını da kullanabilirsin. Yani müfredatta zaten bir değişiklik olmuyor pek.
Evet.
Yeni sorular belki kendisi eklemiştir. Anlatım şeklini çok fazla değiştirdiğini düşünmüyorum.
Tamam.
Geçen seneki kampı kullanabiliriz bence. Bu hafta oradan bakalım. Soru bankası belli mi çözeceğin, yapacağın?
Mm-mm.
Sen ne önerirsen onu alırım. <laughs>
Tamamdır. Soru bankalarını bir konuşalım. Ama bence haftaya konuşalım. Sen ikinci dereceden denklemlerin ne kadar anladığını, işte soru çözüm videoları izlemeye çalış bu hafta bir tık daha şeyden çok böyle soru çözmekten çok soruya nasıl yaklaşılacağını anlamış oluruz.
Tamam.
Ondan sonra birazcık daha seviyemize göre konuşuruz. İşte kolayla mı başlayalım, kolay ortayla mı başlayalım? Bir tık daha iyi hissedersek kendimizi belki orta zor bir şeye başlayabiliriz. Haftaya daha iyi konuşuruz kaynakları. Hafta içi de gerçi konuşabiliriz.
Tamam.
Yine hani sen konuyu anladım, birazcık da soru çözmek istiyorum dersen yine WhatsApp'tan konuşabiliriz.
Tamamdır. Ben duruma göre tekrardan yazıyor olurum sana da.
Tamam. Şimdi bazı denemeleri yazmamışım gibi geldi. Türkçe denemesi bir tane daha koyalım mutlaka.
Evet. Sosyal denemesi de var iki tane.
Hı hı. Sosyal denemesi tamam, güzel gibi. Sanırım bir şey unutmadık ama yine sen bir bak. Bugünlerde benim kafam birazcık dağınık çünkü unutuyorum sürekli. Tekrar programlara ekleme yapıyorum.
Bence tamam. Geometrileri ben ekleyeceğim zaten. Bence tamam.
Evet, tamamdır. Çarşambaya kadar olan kısımda sen çok fazla zorlamaz şeyi söyleyecektim.
Evet.
Normalde cumartesi yapıyorduk görüşmelerimizi.
Evet.
Yine cumartesiden devam edebiliriz bence. Benim için cumartesi çok verimliydi, güzeldi.
Evet. Bence de.
Ama şey de yapabiliriz. Yani pazara da alabiliriz. O da benim için çok sıkıntı değil. Ama cumartesi güzeldi sanki.
Evet. Cumartesi güzel. Yani cumartesi ben de uygun oluyorum zaten.
Tamamdır. O zaman yine haftaya cumartesi konuşmuş oluruz. Sadece cumartesiden sonra pazar, pazartesinin programlarını yapmış olduk. Onları yine bir aşağıya indiririz zaten programı.
Tamam. Okey.
Tamam, güzel. Program dışında bana sormak istediğin, anlatmak, söylemek istediğin herhangi bir şey var mı aklında?
Şu anda yok. Gayet güzel bir haftaydı. Geometri açısından da zaten ikimiz de çok mutluyuz. O yüzden bir sıkıntımız yok.
Evet,
Böyle tek sıkıntım geometriydi bu hafta. O yüzden onu da hallettim.
evet,
Çok mutluyum. Başka bir sorum yok.
tamamdır. Tamam. Yine bu hafta geometri çalıştığında bana fotoğraf atabilirsin. Çünkü gerçekten ben de mutlu oldum. Benim de günüm bir güzelleşti yani onları görünce. Yine hafta içi zaten kafana takılan bir şey olursa konuşuruz.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Görüşürüz. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.